Şöyle mi dursam?
Turhal'ımıza misafir olarak deprem bölgesinden gelen ailelerimize hayatın her aşamasıyla alakalı yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Burada yapmaya çalıştığımız şey esasında ailelerin ve beraberindeki çocuklarımızın bu travmayı en kısa sürede atlatmaları. Bunun içindir ki gençlik merkezimizde değerli yöneticilerimizle beraber inşallah bir faaliyet gösterdik. Çocuklara çam sakızı, çoban armağanı hediyelerimizi sunup onları palyaçolar eşliğiyle oynatarak neşelendirmeye, hayata katmaya, kaldığı yerden devam etmeye gayret ediyoruz. İnşallah Turhal Belediyesi olarak bundan sonraki günlerde de çeşitli faaliyetlerimiz devam edecek. Onları memnun görmek bizi de mutlu ediyor. Çünkü biraz önce o kendilerine de belirttim, inancımız gereği acılar paylaştıkça azalacaktır. Yaralar hep beraber saracağız inşallah.
Gelen depremde çocuklarımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olduk, eğlendirdik. Streslerini, sıkıntılarını, depreme bağlı psikolojik destek anlamında yapacağımız her şeyimizi yapmaya çalıştık. Bugün için de yaptığımız programın amacı şuydu. Bütün hepsini bir araya getirerek burada eğlence düzenleyip çocuklarımızın yine psikolojik destek anlamında sıkıntılarını gidermek, yalnızlıklarını gidermek adına böyle bir etkinlik düzenledik.
Devletimiz için, milletimiz için, bayrağımız için, ülkemiz için kanlarını
Çocuklarımızın bir nebze de olsa yaşadığı o korkuyu atlattıklarını düşünüyorum. Olsun, tabii ki sahip çıktılar, geldiler, evlerimizi ziyaret ettiler. Hediyesini alan geri gelsin. Şöyle geri gelin. Herkes
Sahneye davet ediyorum. Başkanım buyurun.